Evet. Dediğim gibi şimdi burada tütüne kesinlikle su, bak su veya ıslak herhangi bir güneş müneş bir yere koymuyorsunuz. Doğal olarak tütünlerin arasına yaprak, asma yaprağı, dut yaprağı veya o petrollerde veya evlere çıkan sarmaşık büyük yapraklı olur. Ha şey de olur. Diyemedim. Çınar ağacının yaprakları olabilir. Lahana, ceviz, ıspanak, kıvırcık bunları kesinlikle koymuyorsunuz. Bu tütünü nemlendirme yolu. Hava almayan bir poşete koyuyorsunuz. Ağzını güzelce bağlıyorsunuz. Bir gün dursun ve 2 gün sonra içindeki yaprakları tek tek alın. Şu içindeki yaprakları. İçine yaprak bırakmayın. Tekrardan getirin kendi kutusuna, buraya böyle kendi kutusuna koyun. Koyduktan sonra da bu kutuyu da bir naylonla bağlayın. Balkon gibi yerde saklayın. Serin yer, doğalgazın olduğu, terleyen odada veya güneşin olduğu yerde değil, güneşin görmeyeceği bir yerde kutu içinde muhafaza edin. Bu tütün 6 ay daha bozulmaz. Ben de bir dahaki videomda da bozulan tütünü nasıl kurtarabiliriz, onun videosunu paylaşacağım. Burada benim videomu eğer beğenir, like atarsanız, yorum da yazarsanız yorumlarınıza cevap veririm. Fiyatta da ben Instagram'da da Fehmi Şahin'dir, oyuncu koçu. Fiyat olarak da Bitlis tütünden fiyatını almak isterseniz ben de var. Size orada ulaşırım özelden. Instagram'da yazarsanız. Şimdideyken herkese teşekkürler. Umarım ki yardımcı olun. Bu Adıyaman tütünü için de geçerlidir. Bitlis Muş tütününe de geçerlidir. Bu orijinal Bitlis tütünüdür. Bu ortası var, hafifi var, serti var. Çok harika bir tütündür. Evet. Dediğim gibi şimdideyken teşekkür ederim herkese. Sağ olun, var olun. Benim size tanıtacağım bugün Bitlis tütünü, Bitlis yani Bitlis veya Adıyaman tütünleri nasıl kuru tütünü nemlendirirsiniz? Onun tarifini yapacağım. Mesela bu tütünümüzü vatandaş almış, evde 3-4 ay bekletmiş. Bunda normalde jelatin olsa bir şey olmaz. Şu anda bu tütün bakalım kupkuru. Görüyor musun? Kuru. Bayağı bir kuru. Bunu nemlendirme yolu neymiş? Size bunu göstereceğim. Video sallanıyor ama mecbur idare edin. Şimdi dün akşam ben buraya ne yaptım? Üzüm yaprağı aklınızda bulunsun. Bu sarmaşık yaprakları veya dut yaprağı, yeşil fasulye, fasulye yaprağı, lahana, kesinlikle lahanadır, kıvırcıktır, koymayın.
Şimdi burada bu nedir? Üzüm yaprağı. Bak tütün çok kuruydu. Islak üzüm yaprağı ne yapmış? Kupkuru yapmış. Şimdi burada yavaş yavaş nemini vermeye başlamış. Şimdi bu aralarına aynı baklava nasıl koyarız ya. Bir kat ceviz, bir yufka, bir ceviz yufka. Ben burada altına bak ne yapmışım? Bir yaprak, bir tütün. Bir yaprak, bir tütün. Kesinlikle yok tütünü buzdolabına koyayım. Yok fıs fıs su sakayım. Tütün ne güneşi sever, ne nemi sever. Yani tütünü doğal, böyle kuru yaprak.
Abi bakar mısınız?
Tabii.